E, tekrardan merhabalar. Bugün sıradaki konuğumuz Siemens olacak ve Esra Hanım'la beraberiz. Nasılsınız öncelikle?
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Biz de gayet iyiyiz. Bugün gayet heyecanlı gidiyor. Öncelikle o zaman ben bir şirket bilgisinden önce atmosferi genel sormak istiyorum. Nasıl buldunuz? Okulumuz nasıl? Atmosfer nasıl?
Ben ilk defa geldim Türk Alman Üniversitesi'nin kampüsüne.
Hı hı.
Çok beğendim. Üniversitenizin yeri çok güzel, kampüsünüz çok güzel, yeşillikler içerisinde. Gerçekten çok böyle dingin, sakin bir yer.
Hı hı.
Bu anlamda eğitim almak için en güzel ortamlardan bir tanesi.
Kesinlikle.
Fuarın kurulduğu alan da güzel, e, geniş, ferah, rahat.
Hı hı.
Öğrencilerle rahat iletişim kurabiliyoruz.
Hı hı.
Bu da çok önemli. E, hava koşullarını düşünmüşsünüz. E, tenteler var, o da çok önemli, çok güzel. Bence organizasyon çok iyi. Organizasyonda yardımcı olan arkadaşlar da çok ilgililer.
Hı hı.
Onlara da çok teşekkür ederiz. Geneli birinci sınıf öğrencileriydi.
Evet.
Bence her şey çok güzel gidiyor. Ellerinize sağlık.
Sağ olun, teşekkürler. Peki o zaman ben biraz daha şirket hakkında da bilgi almak istiyorum.
Tabii.
Yani Siemens öncelikle nasıl bir şirket? Çok genel bir soru soruyorum biraz, farkındayım ama çalışanlara ne gibi fırsatlar sunuyor? Geleceği nasıl bu şirketin? Siz içindesiniz, daha net detaylı biliyorsunuz. Genel olarak Siemens sizin için nasıl bir şirket?
Hı hı. Ben işe alım ekibinde çalışıyorum.
Hı hı.
Yaklaşık altı yıldır Siemens'te görev yapmaktayım.
Hı hı.
Siemens tabii ki de global bir firma olmanın getirdiği tüm avantajları taşıyor ama şunu söyleyebilirim. Siemens bir teknoloji firması.
Hı hı.
Bilinenin aksine bir beyaz eşya firması değiliz.
Hı hı.
Genelde Siemens denilince beyaz eşya akla geliyor ama aslında Siemens beyaz eşya tarafında değil, tamamen teknoloji, enerji, elektrik üzerine faaliyet gösteren bir firma.
Hı hı.
Türkiye'de yaklaşık üç bin tane çalışanımız var. Gebze'de iki tane üretim fabrikamız var.
Hı hı.
Tabii ki de Siemens insana çok değer veren, içeride çeşitliliği, iş çeşitliliğini, çalışanının kariyerini destekleyen bir firma.
Hı hı.
Dediğim gibi, e, insana çok değer veren, özellikle kişilerin çalışma ortamlarının rahat olması, insanların mutlu ve huzurlu bir şekilde çalışmasını önemseyen bir firma olduğunu söyleyebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Bu anlamda çalışanların mutluluk oranı yüksek. Zaten bu sene de üçüncü kez en mutlu çalışan ödülünü aldık teknoloji sektörü alanında.
Ha. Hı hı.
Ee, en mutlu çalışanların olduğu firma ödülünü aldık.
Hı hı.
Happy Place to Work ödülünü aldık üçüncü kez. Bunu da söyleyebilirim.
Ama gerçekten güzel bir özellik bu.
Evet.
Hele hele şu an günümüzde belki de en önemli olan şeylerden birisi çalışan memnuniyeti ve bir çalışan bence memnunsa genel olarak şirket de zaten genel piyasa pozisyonunda gayet iyi yerlere gelir. Çıkarım belki yapabiliriz. Onun dışında az önce konuşurken de kayıt başlamadan bu kulüp meselesi ilgimi çekti. Hani Siemens'te nasıl bir kulüp sistemi var acaba?
Siemens'in birçok alanında aslında dediğimiz gibi sosyal yönünü de çok önemseyen ve değer veren bir firma.
Hı hı. Hı hı.
Bu anlamda çalışan memnuniyetinin bir diğer göstergesi olarak da Siemens içerisinde tüm çalışanlarımızın katılabildiği sosyal kulüplerimiz var.
Hı hı. Evet.
İşte belli, yılın belli zamanlarında bu kulüpler açılıyor ve çalışanlarımız hangi kulübe üye olmak istiyorlarsa kayıt yaptırıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonra yıl içerisinde bu kulüplere verilen bütçeler doğrultusunda farklı aktiviteler düzenliyor kulüplerimiz.
Hı hı. Hı hı.
İşte tiyatro kulübümüz var. Bu sene onların bir tiyatro gösterisi oldu, onda katıldık.
Hı hı.
Onun dışında yelken kulübümüz var, gezi kulübümüz var, tarih kulübümüz var, sinema kulübümüz var.
Hı hı.
Bunun gibi farklı farklı kulüplerimiz var. Çalışanlarımız kendi ilgi alanlarına göre bu kulüplere katılabiliyorlar.
Hı hı. Gerçekten bu da güzel bir artı. O zaman tekrardan teşekkür ederiz bu röportaja dahil olduğunuz için.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi günler dileriz tekrardan.
Sağ olun. Teşekkürler.